Herkese yeniden merhabalar. Bugün Clash Royale'de gönül isterdi ki yeni gelen mücadeleyi oynayayım. İki kat iksir çekilişli mücadelesi ama maalesef ki yani 6'ya kadar gelebilmişim ve verecek yeşil taşım olmadığı için de devam edemiyorum abi turnuvaya. O yüzden dedim ki bugün klan savaşları yapalım. Hem klan savaşlarında kullandığım desteleri görmüş olursunuz böylelikle. Ama öncesinde şuradan size göstereyim. Dün biliyorsunuz bir tane turnuva yaptım canlı yayında pazar günü. Muhtemelen her pazar yenilemeye çalışacağım bunu. Her pazar bir canlı yayın açacağım ama bu sefer <laughs> merak etmeyin 4 saat yapmayacağım. Yani ben şey düşünmüştüm, hani böyle 4 saat boyunca belki oyuna giren çıkan olabilir vesaire diye. Hani böyle 4 saat boyunca doyasıya oynasın diye. Yani diyelim ki 1 saat oynadı sıkıldı. 2 saat sonra tekrar girsin tekrar oynayabilsin gibisinden düşündüm. Fakat bunun bir turnuva olduğunu unuttum yani. Sonuçta burada bir kazanan olacak ve kazanmak için de en çok oynayan ve en çok kazanan tabii ki de kazanacak turnuvayı. Neyse bir dahaki sefer artık 1 saate indirgerim bir dahaki yapacağım turnuvayı. Muhtemelen yine pazar günü saat 2'de yapmayı düşünüyorum. Daha şu an tam belli değil saati ve günü. Ama ben zaten bunu size duyururum topluluk mesajlarından. Neyse bakalım. Ben bunu bu arada ekran görüntüsü aldım bir tane. Çünkü yanlışlıkla kapatırım falan diye ve yanlışlıkla kapattım zaten bunu. Neyse abi. 703 kişi katılmış turnuvaya. Gayet güzel. Sanırım bu sayı bir tık daha fazlaydı 703 700'lerden. Çünkü en son 715 falan görmüştüm ben. Ama onlar sanırım çıkmışlar turnuvadan. Neyse. Şu anki durumda 703 kişinin sonucu var burada oyuncunun ve birinci No Mercy diye bir oyuncumuz Kar Tanesi diye bir klandanmış. İlk şöyle beşliğe bakalım. Hazır ekran görüntüsünde hepsi gözüküyorken. İkinci Semih olmuş. Klanı yok maalesef ki. Üçüncüsü bizim klandan, yani Hakuna Matata klanından AFK kazanmış. AFK buradan tebrikler. Dördüncümüz Master Joker. Beşincimiz ise Şeyma olmuş. O da Beyaz klanından. Evet, ilk beşimiz bu şekilde. Öncelikle tabii ki de No Mercy tebrik ediyoruz. Buradan turnuvanın kazananı en çok bakalım kaç kere kazanmış? 51 kez kazanmış. Ve muhtemelen en çok savaşanı olsa gerek. Yani 4 saat boyunca gerçekten tebrik ederim. Yani 4 saat boyunca aralıksız oynayıp kazanabildiğin için No Mercy. Umarım oyun tekrar açıldı. Umarım maça girdiğimizde donmaz abi. Evet, bekleyelim oyun açılsın. Neyse bugün dediğim gibi klan savaşları yapacağım. Yani şuradan şey yapsam mı acaba? Bir nerede? TV Royale'den bir izle yapalım bir tanesini. Böyle yapınca biliyorsunuz ki oyununuz donmuyor. Hemen çıkıyorum geri. Daha izlemeye gerek yok. Sadece gir çık yapın. Yani bu da şöyle. Oyunu ilk açtığın zaman bende oluyor. Bazılarında oluyor bilmiyorum başkalarında. Bu arada benim şurada prenses şey kalmış abi, turnuva şifresi. Bir dakika, onu yeni fark ettim. Onu şuradan kaldırayım abi. Heh, tamam. <laughs> Neyse. Kayıt falan devam ediyor. Kayıtta hiçbir sıkıntı yok. Tamam, kayıtta hiçbir sıkıntı yok. Neyse şey diyecektim. Bilmeyenler için bazen benim çok başıma geliyor. Bazen böyle oyun %81'e takılabiliyor ilk açtığınız zaman. O yüzden bunu da yorumlardan görmüştüm. Yorumlarda birisi yazmıştı. O yüzden ben de uyguladım ve işe yarıyor. TV Royale'e giriyorsunuz. Bir tane maçı izle diyorsunuz. Hemen kapatın, sıkıntı yok. Sonrasında maçınıza girin abi. Direkt oyununuz donmadan açılıyorsun maçınız. Şimdi klan savaşına giriyorum. Evet, burada şu an Kayılı savaş yapıyor. O zaman ben de şuna gireyim mi abi?
Düello. Düello girdim o zaman, bakalım. Düello'da bildiğiniz gibi 3 tane farklı desteğiyle kapışıyorsunuz rakiple. Bakalım rakip bulabilecek mi? Bazen zorlanabiliyor rakip bulurken. Niye ben de bilmiyorum. Muhtemelen klanımız şu an birazcık düşük seviyelerde olabilir. O yüzden olabilir. Şimdi karşıma Yuri geldi. İlk destemi seçeceğim. Bu sevdiğim bait deste. Bakalım yenebilecek miyiz abi Yuri'yi? Şimdi o 12 seviyedenmiş. Bir zamanlar ben de 12 seviyeydim ve karşıma çok fazla 13 seviye rakip geliyordu. Bu sefer artık tam tersi oldu abi. Neyse. Acaba saldı mı? <laughs> Düşünsenize daha şimdiden salmış maçı. Abi interneti kesin var ya %81'e takıldı abi. Neyse hemen bunu geçelim bari. Bu hızlı hızlı geçelim burayı. Zaten videonun başında çok fazla konuşmuştum gereksiz. O şeyi aradan çıkarmış olur yani o vadeyi. Yapacak bir şey yok ya. Şuradan da gülelim abi. Ne yapalım? Muhtemelen interneti gitti. %81'de değil %1'de falan takılı kaldı. Dolmasını bekliyor böyle. %2, %3, %4. Tam böyle %100 olduğunda çoktan böyle hani ikinci, üçüncü savaşa girmişiz. Yine aynı rakiple savaşacağım değil mi? Abi rastgele seçtim bu arada. Yanlışlıkla bastım. Aynı rakip mi? Abi inanamıyorum ya. Yani eğlenceli diyorum, bir klan savaşı yapayım. Onda da rakip internete gidiyor abi rakibin. Ya da rakibin kendisi gitti. Yine yürü geldi ve yine olmayacak ki bu iş. Hemen hızlıca bitirelim abi madem girdik bir işe. Ulan Kayılı hep senin yüzünden girdin şeye giremedik. Neydi o? Normal maça giremedik. <laughs> Buna girmek zorunda kaldım yani. Ya easy bir klan savaşı oldu benim için. Neyse abi. Şey yaparım. Normal birazdan kupa kasma videosu diyorum. Kupa kasma maçı girerim. Çünkü 5600 kupadayım. Çok heyecanlı olabilir. Hadi abi hadi çabuk çabuk. Neden yani neden? Neden videoda denk gelir ki bu? Neden yani? Gerçekten neden? Allah bak bu sefer de kameram gitmiyor ya. Kamera gitmiyor, rakip gidiyor abi. İki taneymiş. Güzel, tamam ben 3 sanıyordum abi, tamam. İlk iki maçı saymıyoruz. Zaten videomuz boşu uzun oldu. Bak şu an 5 dakikayı falan geçmiş. O yüzden gayet rahat. Evet. İki tane destem kaldı maalesef ki. Onlar da pek fazla sevdiğim deste değil. Ama kazanacağız abi. İlla ki kazanacağız yani. Bu klan savaşını kazanacağız. İki tane galibiyet aldık. Haksız bir şekilde. Madem 3 ve 4'ü de güzel bir şekilde kazanayım yani. Evet, kameram da iyi bu sefer. Artık kameram kesilmiyor. Yani canlı yayını artık canlı yayını sonradan izleyenler varsa muhtemelen eziyete dönüştü onlar için. Gerçi anlık izleyenler için de aynı şey. Bir şey fark etmiyor. Neyse abi videolarda sıkıntı yok en azından.
Yani şeye götüreceğim, tamire götüreceğim tabii ki de kamerayı. Ondan sonra hiçbir sıkıntısı kalmayacak abi. Rakip bulamıyor tekrardan, rakip bulamıyor. Aa bak şey yapabiliriz, bak şu an aklıma geldi. Klandakilerle savaşabiliriz. Üçlü çekiliş vardı. Bu sabah oynamıştık hatta beraber. Üçlü çekiliş yapabiliriz. Eğer ki baktık hızlı hızlı geçiyor bunlar. Yapalım yani. Şimdi sonra yoksa videomuz 7 dakika olacak. Yani sonra beni mahvedeceksiniz abi. Yani 12 dakikalık 15 dakikalık video atıyordum eskiden. Böyle hızlı hızlı upload ediyordu. Yeni çok hızlı etmiyor gerçi de yine şey. Sonra dediniz abi şey yapma. Çok kısa atıyorsun, birazcık uzun at dediniz. Ben de artık 20 dakikaya kadar çıkardım onu. Güzel bir süre bence. Aa, tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ona. Şöyle takip et şunu. Onu çeksek geliyor mu abi? Gelmedi. Ya da ben çekemedim. İkisinden biri. Evet, kendisine felaket kulesi varmış. Bunu öğrenmemiz güzel oldu. Ona şöyle bir öpücük atalım. Şimdi felaket kulesine karşı iskelet ordumu da atabilirim. Yarasalarımı da kullanabilirim. Ve iskelet fıçımı da kullanabilirim. Gayet güzel. Şimdi hele ki 12 seviyeden olması çok daha iyi. Şimdi bir dev iskeletimi bırakacağım. Sol tarafa doğru. Şuraya bırakayım. Tamam. Onu da oraya at abi. Hiç sıkıntı yok. Yani güzel bir atak belki. Ama çok da güzel bir atak değil bence. Bekliyorum abi. Bekliyorum. Güzel bir combo ile geleceğim çünkü. Şimdi sadece bekliyorum. Allah'tan onun attığı şeyler, kayalar etki etmiyor şeye karşı. O yüzden hiçbir sıkıntımız yok. Yani o biraz devi durduracak. Durdurmadı. Tamam. O da olsun. O da ona da okey. Ona da okey. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Buraya bu. Buraya da bu. Gel bakayım şöyle. Buraya doğru gel. Ona sana böyle biraz mega dal kavuk vursun mega minyon. Güzel bir şekilde. Şimdi devcim orası sende. Oraya da şöyle bir alev topu. Hop. Çok güzel. Çok güzel abi. Vur bakayım iki tane. 1 ve 2. 1264'e kadar düşürdüm orayı. Yine aynı şekilde oraya atak yapacağım. Devimi koyacağım. Devin arkasına diğer yani dev iskeletimin arkasına gerçek devi koyacağım. Çünkü dev iskelet abi onun felaket kulesine karşı iş yapabilir. O yüzden öyle bir şey yapacağım. Şimdi felaket kuleni... Vah, zamanlama mükemmel değil mi abi? Zamanlama gerçekten mükemmel. Şimdi dur. Sen şöyle gel bakayım.
Gel böyle. Sana şöyle bir alev topu. Güzel güzel. Hiçbir sıkıntı yok abi. Hiçbir sıkıntı yok. Ya ona şöyle ani bir atak yapmam yok mu? Kesinlikle var. Kesinlikle var. Dev orada tutacak birazcık. Oyalayacak. Ona da tamam. Ona da tamam abi. Ona da tamam. Şimdi sıra bende ama. <laughs> Oraya ne atacaksın? Güzel. Hop. Vur bakayım dev. Vur bakayım oraya bir tane. Bir. Ve bu maçı çok güzel bir şey kazandık. Poronoa. Yok. Roronoa Zorro diye bir rakibi yendik. Güzel. İki tane maç zaten easy'ydi. Üçüncü maçta hakkımızla kazandık. Güzel bir şekilde gidiyor abi. Selam Cem abi, ne haber demiş. İyidir. Dur. İyidir. Senden ne haber? Şimdi hemen klan savaşına kaldığım yerden devam ediyorum. Bir tane destem kaldı. Binicili deste. Bu destede binici ve Pekka var. Bakalım güzel bir iş yapabilecek mi abi? Ya bunda da şu var. Bazen rakip antiden de böyle nasıl diyeyim? Anti diyeyim ya. Anti geldiği zaman hiçbir şey yapamıyor yani. Mesela bazen anti gelince 3-5 bir şey yapabiliyorsunuz. Bunu da yapamıyorsunuz. Öyle garip bir deste. Savunamıyor yani. Çünkü atak şeyi çok da iyi değil. Ve karşıma golem geldi. Elimde hem felaket kulem var hem de Pekka'm var. O yönden iyiyiz sanki. Bir dakika. Felaket kulemi koyacağım mecburen. Yani zehir ya da çarpmayı boş boşuna atmak istemedim abi. Tamam. Gel bakayım buraya. Çok güzel. Çok güzel. Yani oraya onu koysan da bir fayda yok sanki. Tamam, güzel güzel. Deve odaklanacak sandım bir an. Yine de alsın abi, yine de alsın. Şimdi çok güzel oraya zehir gider. Çok güzel bir şekilde şöyle. Çarpmama tek atsa çok daha iyi olurdu. Maalesef atmıyor ama. Çarpmaya gerek bile yokmuş mesela. Çarpmaya hiç gerek yokmuş. Şu an rakibe tamamen destemizi gösterdik. O da bize destesini gösterdi. Bakalım hangimiz daha karlı çıkacak abi. Evet, elinde balon da varmış ayrıca. Hadi minyonlar, alırsınız onu. Çok güzel, çok güzel. Yani balonu zamansız attı, heyecanlı attı birazcık. Ben de minyonları zamanlı attığım için aldı. Bakalım yani <clears throat> balona karşı felaket kulemi ayıracağım. Golem'e karşı Pekka'mı kullanacağım. O şekilde savunurum diye düşünüyorum. Bakalım ne atacaksın oraya. Güzel. Tam zamanında yine rakibimiz abi çok zamanlı atıyor. O yüzden müthiş yani kendisi. Gel şöyle Pekka. Zamanlaması gerçekten harika abi. Şimdi felaket kulemi saklıyorum. Yani buradan silahşörü koyabilirdim ama koymayacağım. Saklıyorum abi. Tamam. Şöyle yapalım. Zehir neden fail atarsın ki? Neden yani?
Hop bir tane çarpma. Ya cadı da var ya abi, illa böyle 0.1 canı kalacak. Orada iş yapacak yani, öyle bir kart. Şimdi gel durdur bakalım şeyi. Gel buraya doğru gel madem. Ama yani orada da şarjlanmazsın be. Arkadaşlar orada şarjlanır mı yani? Bu kadar mı? Dur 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 abi dur. Her şeyi mahvetti bir tane prens. Gel bakayım böyle. Ona da tamam. Yani prense karşı bir kartımız yok. Bir tek Pekkan var. Anca şöyle yapacağım yani. Buraya bir tane çarpma koyacağım. Buraya bir tane Pekka mı koyacağım? Ondan sonra atağa geçeceğim abi. Yapacak bir şey yok. Onu uzağa mı koydu? Yok. Uzağa. Tamam. Şeyimiz görmedi onu. Binici oraya görmedi abi. Gayet güzel. Gayet güzel. Vur oraya. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Çok güzel ve bu maçı da çok güzel bir şekilde kazandık. Klanın 4 tane maçını kazandık. Bir öpücük atalım. 2 tanesi rakibimizin interneti sağ olsun. Diğer ikisi de benim galibiyetim sağ olsun. Evet. Videomuz 13 dakika olmuş. O yüzden ne yapacağım biliyor musunuz? Gelin gelin. Haydi üçlü çekiliş. Atamadım mı abi? Atılmıyor. Heh, tamam atılıyor. Dostluk savaşı diyorum. Üçlü çekiliş dostluk savaşı. Hadi bakalım. Bakalım karşıma kim gelecek? 6 tane çevrimiçi var şu an. Saat öğleni geçmiş. Bakalım kimler gelecek? Kimse gelmiyormuş abi. Böyle bekliyormuşuz bütün video. Gelecekler abi. O ara nasılsınız, iyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Bir anlatın bakalım. Yorumlarda bahsedin. Evet, karşıma geldi sonunda biri. Şimdi karşıma AFK gelmiş. Biliyorsunuz AFK 3. oldu turnuvada. Burada şimdi kartını seç diyor ama X'ini almak istemiyorum. O yüzden şu duvar kırıcıları alacağım abi. Burada da Prens'i alacağım. Kara Prens iş yapar diye düşünüyorum. Burada da yani Prensesi yine alalım ya. Prenses candır abi. Aa, evet bir dakika. Onun elinde şey vardı. Dev alabilirdi yani. Dev gibi bir şey vardı. Ya fırını alacağım. Ama fırını alalım. Fırını alalım. Bir tane kulübemiz olsun elimizde. Çarpma olabilir ya da şey olabilir. Varil olabilir. Bakıyorum. Yani keşke ok benim elime gelseydi ve abi kameram donmuş ya. <laughs> Kameram gitmiş abi. Burada bunu alacağım. 20 saniyem var. O ara ben kamerayı halletmeye çalışayım.
Hı, tamam, kamera iyi. Şimdi roketi alabilirim. Roketi aldım gitti abi. Tamam, roketi aldım gitti. Bakalım AFK'ya karşı kazanabilecek miyiz abi? Biliyorsunuz kendisi. Ya lütfen kameracığım ya, lütfen lütfen. Heh, geldi abi. Bir öpücük atayım şöyle AFK'ya. Şöyle gel bakayım. Hiç atlama oraya. <clears throat> Şimdi sakiniz abi. Sakince oynayıp kazanacağız maçı. Bakalım. Şöyle gel. Şöyle gel. Onu çarpma alır mı? Aldı, güzel. Ha, ben Kara Prens çeker diye düşündüm. Kara Prens değil. Şey çekti abi. Kamera umarım gitmez. Bekleyeceğim. Sabırla bekleyeceğiz abi. Dur ya. Kamerayı halletmem lazım abi. Bu ne böyle ya? Gerçekten şaka gibi abi. Heh. O da okey. O da. Gel şöyle. Onların hepsi alamayacak abi onu. Oy oy. Her şey ne kadar güzel. Halbuki her şey ne kadar güzel gidiyordu. Aman diyeyim. O da tamam. Ona da tamam. Şöyle gel bakayım. Hop. Güzel. O da güzel. O da güzel. Buraya bir tane roket atmam yok mu abi? Oraya çok güzel bir roket atmam yok mu şöyle? Tamam, en azından oraya birazcık hasar verdim. Yani abicim neden gidiyorsun kamera yani? Neden? Evet, telefonu da yere düşürdüm. Her şey mükemmel gidiyor abi. Oraya ne attım acaba bilmiyorum. Oy oy. <laughs> Bir dakika, halledeceğim. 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 Tamam, çok iyi, çok iyi abi. Kulemiz birazcık hasar almış olabilir ama bu bizim için sıkıntı değil abi. Gelin bakayım böyle. Prenses al kızım onları. Hadi prenses. Daha henüz ben atak yapamadım maalesef. Dur buna gel, buna gel, buna gel. Vurma prensese. Prensese vurmayalım be keşke. Abi hala sıkıntı yok. Ben henüz daha AFK'ya atak yapmış değilim. Hala atak yapmış değilim. Gel böyle. Güzel bir şey kullandı. Çok güzel kullandı. Artık onun kulesini almamız lazım. Başka türlü olur yok. Şöyle bir prenses. Hadi prenses. İki tane prensese ne gerek vardı? Ama var abi.
Şimdi <clears throat> güzel, o da güzel. Gel şöyle, gel şöyle. Sonra şöyle gel. Şuraya bir çarpma. Çarpmayı yanlış attık. Ama olsun abi. Böyle gelin. Hadi prenses, hadi kızım. Bütün işi prenses yapacak abi burada. Bütün işi prenses yapacak. Wow, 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 wow. Ve AFK'da bizi güzel bir şekilde aldı abi. Prensi fail attık. Yani güzel, evet, iyi oyundu. Bol şans. Hemen bir tane daha maça gireceğim. Gerçi 20 dakika olmuş abi. 20 dakika eziyet halinde geçti belki. Ama ben yine de bir maç daha giriyorum. Hadi bakalım. Bu sefer başka biri gelsin. Dur. Başka ya da dur ya, AFK ile şey yapmamız yok mu abi? Ne derler? Rövanş. Aa, dostluk savaşı diyor. Bir dakika dur. Gel bakayım kral. Tamam, kralla oynayalım abi. Kral madem istedi hemen onunla kapışalım. Evet. Burada şimdi zehiri alacağım. Yıldırım bir kalsın. Tabii ki Valkür'ümü alırım üçü arasından. En sevdiğim okuma alırım. Burada yani Pekka'yı alacağım. En azından savunmak için sağlam bir kartım olur. Prenses mi Dart Goblin mi? Bence prenses. Her zaman prenses. Burada da şimdi atak için iskelet fıçısı güzel gidebilir. Ama az önce onun kartlarına bakmadım. O yüzden iskelet ordumu bir alayım abi. Savunmak için lazım olabilir. Evet, Mega Şövalye var da Mega Şövalye almam, zaten Pekka gibi bir kart var elimde. Savunmak için. Burada koç binicisini alacağım. Koç binicisi iş yapar abi. Burada da büyülü okçu mu cellat mı? Büyülü okçuyu alacağım. O bence çünkü cadıyı almış olabilir. Cadıya karşı büyülü okçu da bayağı iş yapıyor. Gerçi cellat da iş yapıyor ama büyülü okçu 4 iksir olduğu için o yüzden onu tercih ettim. Şimdi ona şöyle bir, ona da biz de alalım ve öpücük atalım abi. Tamam, Valkür koyalım madem. Bol şans kral. Şöyle bir şey. Büyücüyü maalesef yanlış tarafa attım yani. Şuraya atmam gerekirken buraya attım. O yüzden biraz sıkıntı yaşanmış olabilir. Bugünkü video anlaşılan fail dolu bir video olacak. Şimdiden belli <laughs> oldu abi çünkü. Yani kameranın gitmesine mi dersin? Üzülürsün. Yoksa klan savaşındaki rakibin internete gitmesine mi dersin? Bilmiyorum. Bu da böyle videosun abi. Bu da böyle garip bir tane videosun. Orası zehri hak etti. Prensesi gördünüz mü abi? Prenses bu kadar mükemmel bir kart işte. Rakip ona ulaşamadığı sürece iş yapıyor. Alın onu. Vur ona da. Prensesi görüyorsunuz abi. Prensesin mükemmelliğini. Oraya bir koç binicisi hem onu alır abi. Hem de oraya bir atak yapar. Hadi hadi koç. Hadi koçum. Hadi git vur oraya. Git vur oraya. Yani meh işte. Tamam olsun. Gayet iyiyiz. Şöyle bir öpücük atalım. 3 kişi bu arada klandan biziz diyor. Az önce neredeydiniz? Az önce bir sürü rakip bekledim. Hiçbiriniz gelmediniz abi. Bir öpücük daha.
Hop tamam. Tamam kalsın. Hadi kalsın o. Ona bir şey yapmayacağım. Çünkü okumu Goblin fıçısına atacağım. Tamam güzel. Oku Goblin fıçısına harcayacağız. Devi neye kullanacağım bilmiyorum. Devi bayağı saldırıya gitti az önce dev. Bravo dedi. Bol şans diyelim. Ve öpücük atalım. <clears throat> Bugün bir şey var anlamadım arkadaşlar. Bugün gerçekten bir şey var. Şu an bana da böyle bir şeyler geldi bilmiyorum. Acaba diyorum yine bahtsız günlerden biri mi? Bugün mesela kupa kasacaktım birazcık video için. Acaba diyorum kasmasam mı? <clears throat> At oraya. Onu attı. Oraya yine zehir atarım ben abi. Tamam iyi. Güzel bir şekilde oraya hasar verdik en azından. Buraya bir tane okçu. Bu sefer doğru yere attım en azından. Yani Valkyrie bu şekilde atak yapmam normalde. Mecburen yapıyorum şu an. Elimde kart, adam akıllı bir kart gelmediği için. Ama bunu atarım abi okları oraya. Şimdi bize prensesimizi alalım, terse koyalım. Oraya onu yolla. <clears throat> Oraya onu yolla. İskelet ordum alacak onları abi. Şimdi. Güzel. O da güzel. O da güzel. Zehir güzel oturdu. Tam doğru elektro devin şeyini koydu. Büyücüsünü koydu. İskeletlere bakın abi. İskeletleri izleyin. İskeletleri sadece izleyin. Ve güzel bir şekilde alıyor muyuz? Yok, alamadık. Büyücü alacak abi orayı. Büyücü orayı alacak. Hadi büyücü. Güzel. Tamam bu maçı da kazandık. Ya az önceki maçı kaybetmiştik ama az önceki maç bir tık yani kameranın sanki bir suçu vardı abi. Hani AFK tamam güzel oynadı, tebrik ederim ama benim kamerada gitti yani o ara. Sen de gördün. Sen görmedin. İzleyenler gördü. Neyse bu maç, bu video bu kadar olsun yani. Uzadıkça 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 uzuyor. Arda da maç yapmak istiyor şu an. Üçlü çekiliş mücadelesi. Duruma da yapmak istiyor ama videomuz daha fazla uzamasın abi. O yüzden herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hatta bir sonraki canlı yayında da görüşebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, iyi günler ve bol bol oyunlar.